Hepinize bir efsane videodan tekrardan merhaba arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Geçen videoda hücum etkinliğinde nerede o çark mark? Bu etkinlikte arkadaşlar biliyorsunuz, e, videoyu izlediyseniz önceki videoyu, e, şu parçacıklardan gidip direkt almaya çalıştık şöyle elmasla falan. Buna hiç gerek yokmuş. Direkt kutu olarak alabiliyormuşuz. Burada da kutuyla direkt alacağız bunları. Yani biraz şeylik, hızlı geldiği için hızlı yapalım dedim. O yüzden böyle bir problem. İfadeye kadar alacağız. Bu açılıyor mu ne oluyor onu da bilmiyorum ama bize buradaki buz zaten her türlü yetecektir. Şu katananın güzelliğine bak. Bak bu katanayı giyerim çıkartmam. Çok ciddi. Thompson zaten en iyi Thompson olabilir. İfade de kendi çapında on numara. Evet, şimdi bunun kutularını alalım. Seri seri kutularını açalım arkadaşlar. Ondan sonra maç atmaya çalışabiliriz. İşte şurada parçacık kutusu var. Teker teker de onlar onlar alınabiliyormuş. Yani gidip bundan beş tane almak da bundan bir tane kutu almak daha mantıklı. En azından ona kadar verebiliyor. Mesela deneyelim, bir tane alalım mesela. Aç mesela. dört verdi mesela. Yani şu an zarardayız ama genel olarak kâra geçirebilir bu bizi. Neyse seri seri kutu alacağız. Önce bir on tane alalım. on bir tane alalım. Herhalde bundan bir kaç tane alsak yetecek? Bir yirmi tane kutu alsak her birinden beş tanesi yani yetmez. Bundan bayağı bir iki K elması alabiliriz. Açalım. Zararda mıyız? Kârdayız. Onu göreceğiz. on tane verdi bak. Çok iyi. on numara. on tane tekrar verdi. Bir on bir tane daha açalım. Kaç tane oldu bir bakalım. Bu arada bir tane de kitap aldık. Evet. yüz yetmiş altı tane parçacığımız olmuş. Bir tane de kitabımız vardı. Nereye gitti kitap? Ha, diğer etkinlik için almışız kitabı. Bir tane daha kitap için alınabilecek şey var. Buz çok iyi, on numara. Bu buz şu an oyundaki en iyi buz olabilir. Kesinlikle en iyi buz. En değişik buz. Çok iyi. Feci iyi. Bunu kullanacağız. Oyun içerisinde deneyeceğiz. Elektro yanık. Sen kal bakalım. İkincisini de açalım. Katana. Ben bu katanayı bu arada her türlü kullanırım. Her türlü kullanırım. Her türlü kullanırım. Arkadaşlar silah falan yetmedi. Aa dur, sayfa aldık. Belki sayfadan bir şeyler çıkar. beş tane verdi. Yine beş tane verecek. Bu sayfa herhalde sadece beş tane jeton veriyor. kırk tane oldu, alalım mı? Bütün elması harcatır bize bu arada. Bayağı fazla elmas gidiyormuş. Bence bu seferlik katanayla buz yeter. Bizim dereceli de işimizi görür. Bunları da yavaş yavaş alırız. Aynen öyle yapalım. Elması bir anda bitirmeyelim arkadaşlar. Bir anda bitirirsek sıkıntı. Evet, şimdi aldığımız şeylere bir bakalım. Nerede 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 aldığımız şeyler? Bu ne? Katana. Abi ben bu katanayı çok sevdim ya. Bunu kuşanırım. Çok iyi değil mi arkadaşlar? on numara. Buz aldık. otuz tane buzumuz oldu. En iyi buz da bu. Gerçekten şu an aralarındaki en iyi buz olabilir. En farklı ve en iyi. Şu vardı, bu farklıydı birazcık. Bunu bayağı getirerek çok çok farklı bir şeye imza atmışlar. Helal olsun Free Fire. Gözüme girdim bak Arena. Çok iyisin. Bu konudan devam. Bu konudan ilerlersek bir şeyleri başaracağız. Dediğim gibi arkadaşlar bunları şey yaparak teker teker almakla biraz hata yaptık. O parçaları tek tek almak yerine kutuyla almamız gerekiyordu. Öyle bir hata yaptık. Sıkıntı yok ama sıkıntı yok. Elde var ya on numara düştü. Bak bir de renk de değiştiriyor. Beğendim. Çok beğendim. Şimdi dilerseniz arkadaşlar buzu da aldık. Katanayı da giydik. Gelin hep beraber. Bayağı sağlam puanları var. Sağlam adamlar atacaktır. Gelin hep beraber maç girelim. Sağlam adamlarla kapışalım. Buzla katanayı da oyun içerisinde bir şekilde de deneyimleriz herhalde. Büyük ihtimal deneyimleriz. Hadi gelin hep beraber zaman kaybetmeden maça geçelim. Ortalık yine sağlam mı?
Şampiyonlar Ligi diyorsunuz. Arkadaşlar katana renk değiştiriyor. Bak şimdi mavi olacak. on numara, çok iyi, çok iyi. Rank kasıyoruz. Çok sıkıntılı rakipler geliyor. Onlar da rank kasıyor genel olarak. Şu Premeta'nın ismini alın, bayrak falan dikiyor. Bunu bir yakalayalım. Ortalık bu maç kızışabilir. Bakacağız. Tatil olduğu için çok fazla oyuncu var oyunda ve çok sağlam adamlar geliyor. bir vs dört neredeyse atmak çok zor. Bir de rankımız yüksekse eğer. Şu an rankımız yüksek yani. Hem kasacağız hem adam vuracağız bu. Var mı bizimle gelen? Oy.
Çok var. Onlar geride kaldı.
Bir takım geriye gitti de var, iki takım var bizde herhalde. Aynen. Üç takım da olabilir. Beyler burası kızışacak. Vaziyet alalım.
beş yüz.
M P beş X'e iniyorum.
Abi direkt direkt direkt. Çok adam indi abi.
Bilgisayarım kastı. Bir indirdim. İndirdim. İki indirdim. Şu an üstünde birini indirdim de kaldırıyor herhalde onu.
Güzel.
Kalabalık senin evinde şu an. Dikkat et.
Evet abi adam kaçıyor. Bir tane daha vur.
Tamam bu gitti. Bir daha gitti.
Bir tane daha kaldırdı kaldırdı.
Aşağıdakini kaldırdı mı?
Hemen
Bir daha öldürdüm. Diğeri de öldü.
en solda var.
Kaç tane adam var lan?
Mark'ın orada iki kişi var. Çatışıyorlar, kaçıyorlar.
Seni de alalım kardeşim. Buradakiler nerede?
Önüne çıkacak abi. Çatışıyorlar en son.
Bu tarafa da bir ekip atladı. Ne oldu acaba ona?
Bunlar observe.
Ha burada adam var, adam var. Yakın adam var. Bu arada arkadaşlar kostüm paketi inmemiş.
Geldim abi.
X M sekizde desen var da gözükmüyor. yedi artı üç var. Yanıma adam var şu an. İndirdim.
Blokum var abi.
Gel bak silahını al bunu. Karşıda da adam vardı. Vuruyorlardı birbirlerine de. Ne yaptı onlar bilmiyorum. Gördüm. Bana buldu. Bana doğru buz attı. Bir kişi daha var ya şu an.
Canı yok abi.
Arkası var, gördün mü? yüz beş kafa yedi.
Evet canı az
Beyaz buzdaki yüz beş kafa yedi. Adam uçtu herhalde bak şu. Biraz yan tarafına uçun. Adam var adam. Alanın içinden çatışmaktan bıktım. Nereden vuruyor? Bak tepede gördün mü adamı? Gel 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 benimle gel.
Ya.
Yattı mı? Çok iyisin. Evet arkadaşlar oyunlar çok çekişmeli geçiyor görüyorsunuz yani. Hala alan içindeyiz, daha çıkamadık. Sezon niye böyle ya? Herkes böyle şey yapıyor. Çirkef oynuyorlar çok. Agresif herkes böyle. Şu an sağda adam kaldırıyor bak. Nereden vurdu?
Abi hemen önünde abi.
Canı az.
Arkanda. Önünde.
Arkam önüm. Aha gördüm. Oy dört kişiler.
Ha orada.
Bak bundan bahsediyordum, anladınız mı?
Evet.
Niye çirkefler bu kadar diye. on dört kişi var da bende de bilek var yani. Sıkıntı yok da bunlara ben şey yapamam. Dur şu salağa vurayım. Ne yapıyor öyle?
Loot full abi.
Nasıl vuracağım ki?
Cloud'da da kaldırıyor.
Adama yirmi vurdum kafa, gördünüz mü? Adama yirmi kafa vurdum, gördünüz mü?
Aynen.
Siz sağda mı öldünüz? Benim buradan çıkmam lazım. Bunlar beni burada yaşatmaz. Razer sen git şeyleri kaldır. Ölenleri, bizim ölenleri kaldır.
Hangardaki hala adam kaldırıyor.
Baksana abi adamlar peşimden geliyor. Daha bırakmadı beni. Ha onlar beraber çatışıyor herhalde. Bende bir para var olsa kaldı. Bende para oldu da adam dolu burada baksana abi.
Buraya kaldırıyorum.
Oo dört kişi. dört kişi burası dört kişi. Bak, bak bu oyundaki en tehlikeli ekip budur ha.
Ananı avradım.
Vallahi budur bak. Biriyle çatışıyor herhalde.
Yatırmış birini orada.
Yatırmış da vuramıyorum ki. Bunlar dört kişi, dört dört. Bak dört tiplere bak.
Onun loot fulldur abi.
Lan lootu yok. Ha. Ha önümde adam gidiyor.
Araymış.
Ben sizi burada kaldırdım da.
Varsa
Kaldırtırlar mı bilmiyorum. Ben biliyorum.
Arkada bak sol.
Adam var burada. Dolu burası. Kaldırtmazlar buradan sizi.
Buzun varsa belki kaldırırsın abi.
Ha buraya da adam geldi. Tam oynayabilirim herhalde ya.
İkinci kat abi.
Ha?
Önüme kim gelirse kaldırıyorum ona göre. Ben buradan topuk yapacağım yoksa beni vuracaklar. Buz atabilirim Bilal. Bir silah alabiliyorsanız buz falan verebilirim size. Abi Bilal'in yanında adam var. Bilal'e oynayacağım ben. Bilal'e oynayacağım. Bilal çık bana gel. Bilal gel gel. Gel lootla bunu Bilal. Yoktan var ettik oyunu ya gerçekten. Şu an ölme.
Yapacak bir şey yok ya.
Gel buz atacağım sana, gel beni kolla. Bir tane buz at. Buzun yanında iki tane buz attım Bilal.
O adam birkaç kere vurdu ya. Bile. Son şey.
Nasıl?
Uy var ya adamları yok ettim. Bilgisayar niye bu kadar kastı anlamadım. Bu oyun çok kastı. İşte oyun ne oluyor bu oyuna bu aralar hiç hiç bilmiyorum. Çok çirkef oyuncular da var böyle, oyunda da bozulmalar var, ping çıkmaları falan filan, çok değişik değişik şeyler. Bazı oyunlar iyi oluyor, bazı oyunlar kasıyor, bazı oyunlar güzel, ben anlamadım. Neyse arkadaşlar videoyu da bu şekilde sonlandıralım. Zorluydu yani. Yoktan var ettik oyunu aldık. Gerçekten. Takılarda da bizimkilerin hepsi kahraman falan, bayağı da yüksek puanları var. Sağlam adam atıyor yani. Hiç bot mod yok artık bu sezon, öyle diyebilirim. Videoyu da bu şekilde sonlandıralım. Diğer videolardan haberdar olmak için kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanetsiniz.
About to take you higher. Don't stop now, start that fire.